Hepinize selam millet. Bugün One Man Squad. Yine Livik her zamanki gibi. Bakalım bugünkü maceramız nasıl olacak. Fark ettim, yine inemedim her zamanki gibi. Şu yeşil evi çatıya alsam. Kimse indi mi? Yok. Arkaya botçuklar indi. Neden hep böyle oluyor ya? Heh, tamam. Bilinç hastalanınca daha çok düzeleceğine inanan ben. Yok burada bir şey. Ver bakalım bunda. Aracım var mı? Direkt fight'a dalayım. Yokmuş. Yürüyerek dalacağız. Bayağı iyi loot'tayız şu anda. Sadece scope'um yok. Şunu şuraya taksak tamamen şey halloldu. Tam direkt adam arayacağız. Burada bir saniye. Tamam, önden bir ateş sesleri geldi. Burası daha yakında. Ama orada da çok adam var. Ben ne yapacağım şimdi? Bir saniye, uzaktan indirebiliyorsam indireyim. Evet arkadaşlar, büyük bir kolsuzum ben. Lan! Bir saniye, hemen şunun leşini bitirmem lazım. Neredesin lan? Bir saniye, şundan scope almam lazım. Ulan ben acayip kolsuzmuşum ha. Burada gördüğün her şey gerçekti arkadaşlar. Ben kolsuzum. Bismillah. Ah, en sonunda buraya gerçek adam geldi. Bu kadar sesi normal bence de. Aldım.
Lan! Ulan tutamak yok ya, kör oldum ya. Adam yeşile mi atladı lan acaba? Aynen. Oo. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam, o kolsuzluğumu telafi ettim diye düşünüyorum. İnşallah. Ulan bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi vurdum ha. <laughs> Şaka maka bayağı iyiydi. Bir saniye şunu attım. Bunda dikey var mı? Tamam, bu olur. M24'lü de alırım. Aşağıda bir... Bende ne vardı bu kadar dolu şey ya? 5 tane sis nedir acaba? Ben zaten sis kullanmıyorum. Bunda ne var? Tamam, ver. Al şunu. Otokom o da yok. Ya bu kadar sese normal bence adam gelmesi. Otokompansatör tamam. Bir iyiyim ya şu an. Tamamdır. Lan insan bir araba getirir ya. Orada şarjörü yenilemesin, direkt adama da alsaydım vakit kaybetmezdim de. Şunun scope'u ayarlayayım. Bunlar Granos'tan geldiler herhalde. Dur birazcık daha 556 alayım. Bugün bayağı bir kolsuzluğum üstümde. Loot durumum iyi ya şu anda. Adam mı gördüm ben orada? Tamam. Görmemişim. Aa, adam araba geçiyor.
Allah belanı ya. Of. Lan. <laughs> Salak herif. Ya keşke bot taklidi yapmasaydım da. Ulan adam gitti ağaca çarparak öldü ya. Ey Allah'ım ya.